Sığ ve berrak suda balık avlayan balıkçı balığı görseldeki konumunda görüyor. Buna göre balıkçının balığı avlayabilmesi için mızrağını hangi yönde fırlatması gerekir? Arkadaşlar bakın, balıktan şu şekilde bir ışın çıksın bakın. Şu balık. Balıktan çıkan ışınlar farklı renkle çizeyim. Şu şekilde geldiğinde dışarı çıkıyorsa normalden uzaklaşacak şekilde çıktığını biliyorsunuz arkadaşlar. Şu geliş doğrultusu bakın. Eğer şuradan bir gözlemci bakarsa bu balığı şu gözüne gelen ışının uzantısında görecek. Yani balığı daha yukarıda görecek arkadaşlar. İşte şurada verilen balık bakın gözlemcinin şu daha yukarıda gördüğü balık. Aslında balık nerede? Daha aşağıda. Mızrağını eğer gördüğüne göre atarsa balığa isabet etmeyebilir. Onun için bakın burada balığa tam isabet edebilmesi için görüyorsunuz dört yönünde mızrağını fırlatması gerekiyor. Diğerleri olamaz zaten. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kesik koni biçimindeki K ve L kaplarında sıvı vardır. Kap tabanlarına uygulanan sıvı basınç kuvvetleri F K ve F L'dir. Buna göre kaplar daha sıcak bir ortama götürülüp ısıl denge sağlandığında F K ve F L için ne söylenebilir diye soruyor. Kap genleşmeleri önemsiz, kaplardan sıvı taşmıyor diye ifade edilmiş. Arkadaşlar önce bakın şöyle düzgün silindir şeklinde bir kap düşünelim. Bakın bunu soruyu kıyaslama yöntemiyle yapmamız gerekiyor. Kıyaslayarak. Şimdi burada bir şu kadar bir sıvı olduğunu düşünelim. Şimdi bunu ısıttığımız zaman sıvı genleşecek ve yüksekliği artacak bakın. Şimdi yüksekliği arttığı zaman bir defa basınç kuvvetinin bağıntısını da yazalım. P çarpı taban alanıydı. Taban alanına S dediğim zaman bu basınç kuvveti, basınç kuvveti diyelim. H çarpı D çarpı G bu basınç idi. Tabana etki eden basınç. Birim yüzeye etki eden bu basınç tamamını dikkate aldığımızda yüzeyin tamamını S ile çarpıyorduk. Arkadaşlar aynı zamanda bu basınç kuvveti sıvının toplam ağırlık kuvvetine eşittir. Düzgün olarak yükseldiği zaman bu sıvı seviyesi yukarı doğru yine kabın tabanına bakın sıvının tamamının ağırlığı etki edecek. Basınç kuvveti değişmeyecek. F basınç kuvveti sabit kalacak. Ha, şimdi bunu belirledik. Bakın düz kap için gelelim. Buradaki kaplar için. Önce mesela L kabından başlayalım. Buradaki sıvının bakın kabın tabanına yaptığı basınç kuvveti ağırlığın tamamı değil. Nokta nokta çiziyorum bakın. Şu arada kalan sıvı var ya, işte o sıvının ağırlığı F L'yi oluşturuyor. Görüyorsunuz. Pekala yan tarafta şu üçgen şeklinde olan kısımdaki ağırlık ne oluyor? İşte onlar da yan kabın yan yüzeyleri tarafından dengeleniyor arkadaşlar. Biz bunu ısıttık bakın. Isıttığımız zaman sıvı seviyesi yükseldi, buraya geldi. Şimdi bağıntıya göre düşündüğümüzde bağıntıdan yorumlamamız biraz zor. Niye? Yükseklik artacak. Genleşmeden dolayı öz kütle azalacak. Hacim büyüdü çünkü. Pekala bunun çarpımı acaba ne olacak? İşte bunun çarpımı arkadaşlar düz kap olduğu zaman değişmiyor. Birindeki azalma miktarı diğerindeki artışa eşit olduğu için değişmiyor. Ama daralan ve genişleyen kaplarda aynı durum söz konusu değil bakın. Burada şu yukarı doğru genleşecek ama şu daha önce aşağıdaki sıvının tamamı bu doğrultuda çıkmayacak. Bir kısmını dikkat ederseniz yan taraflara kayacak Ve kabın yan yüzeyleri tarafından dengelenecek arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne olur? Basınç kuvveti burada azalır. Burada ise bakın daha önce basınç kuvveti şu noktalı çiziyorum yine kap tabanının doğrultusunda. Şu şekilde arkadaşlar sanki sıvının ağırlığına ilaveten şu üçgen şeklinde kısımlarda da sıvı varmış gibi düşünerek toplam basınç kuvvetini ona göre belirliyoruz. Aslında daralan kaplarda yüzeye bir etki var. Bakın yan yüzeye. Onun tepkisiyle o tepki de basınç kuvvetini artırmasına neden oluyor. Tabandaki basınç kuvvetini. Şimdi dikkat ederseniz bunu şuraya kadar genleştiğini düşünelim. Ha, ilaveten arkadaşlar bu sıvı ağırlığına bakın şuraların şuradaki sanki oralarda sıvıyla doluymuş gibi düşünerek toplam sıvı ağırlığı F K'yı verdiği için burada artacak. Dikkat edin, bu ince bir soru, öyle kolay bir soru da değil arkadaşlar. Yorumlaması da bakın ben anlatırken de zorlanıyorum. İfade etmekte zorlanıyorum. Bu durumu dikkate alarak bakın düz kap olsaydı hiç problem yoktu. Gayet bu olay basitti ama daralan ve genişleyen kaplarda ancak bu şekilde yorumlayarak bakın anlatabiliriz. Aksi takdirde şu formülle kesinlikle yorumlayamıyoruz. Ne kadar yükseklik artacak, ne kadar öz kütle artacak. Ha, şu birinci kabı şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Düz kapta bakın şu yüksekliğin tamamı, daha doğrusu genleşmenin tamamı yükseliyor. Burada ise genleşen miktarın şu birini çizdiğim kaba göre daha fazla yükseklik artıyor şeklinde burada da öyle bir şey düşünebilirsiniz. Buna göre doğru cevap artar azalır E seçeneğidir. Değerleri şekildeki gibi olan dirençler ile elektrik devresi kurulmuştur. on sekiz ohmluk dirençten geçen akım şiddeti I bir, on iki ohmluk dirençten geçen akım şiddeti I iki'dir. Buna göre I bir bölü I iki oranı kaçtır diye soruyor. Burada önce şu iki kola dikkat edelim arkadaşlar. Kollardan bir tanesi on sekiz ohmluk direncin bağlandı. Diğeri ise sağ taraftaki üç tane direncin bağlı olduğu kol. Bu iki kol birbirlerine paralel. Paralel bağlı olduğuna göre iki kol uçlar arasındaki potansiyel farkları eşit olduğu için dirence bakacağız. V eşittir I çarpı R. Ohm kanunu yorumlayacağız. Pekala burada şunun ikisinin eş değeri ne olacak? Özdeşse dirençler birinin değerini ikiye bölüyorduk. üç tane ise üçe bölüyorduk. dört tane ise dörde bölüyorduk. Burası altı ohm yapacak. altı ohmla üç ohm'u topladığımda dokuz ohm yapacak. Şimdi düşünün şöyle arkadaşlar, akım geldi ikiye ayrılıyor. Birinde dokuz ohmluk direnç var. Diğerinde ise on sekiz ohmluk direnç var. Akım dirençle ters orantılı. Bunlar paralel bağlı olduğu için mesela buradan I kadar akım geçiyorsa buradan iki I kadar akım geçecek. Yani şuradan geçen akıma I dediğim zaman buradan geçen akım iki I olacak. Daha sonra bu iki i'lik akım geldi. I kadarı bakın bu tarafa ayrılacak. I kadarı da diğer direncin üzerinden geçecek. Buradan iki I akımı üretecek. Doğru gidecek. Demek ki I bir akımı arkadaşlar I kadarmış. I iki akımı da I kadarmış. Oranladık. Oranları elbette ki bir oldu. Doğru cevap C seçeneği.
Boyutları orantılı olarak artırılan düzgün geometrik bir cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı o oranda azalır. Bir cismin boyut ve dayanıklılığı şekildeki gibi sütun grafiği olarak verildiğine göre bir, iki, üç, dört grafiklerinden hangilerinin gösterimi doğru olabilir diye sormuş arkadaşlar. Önce şuna bakalım. Boyut ne kadarmış? altı birim, dayanıklılık üç birim olarak verilmiş. Şimdi boyut dikkat ederseniz üç birime düşmüş. Yani yarı yarıya düşmüş. O halde dayanıklı ne olması lazım? İki katına çıkması lazım. Yani maddelerin, cisimlerin boyları küçüldükçe bakın dayanıklılık neyle orantılıydı? bir bölü H yükseklikle orantılıydı. Boyutları orantılı olarak değişmesi demek zaten yüksekliğinde aynı oranda değişmesi demektir. Boyutlar yarıya iniyorsa, yarı yarıya küçülüyorsa dayanıklılık iki katına çıkacak. Burada üç birimken dayanıklılık bakın altı birim olmuş. Şimdi boyut üçte birine düşmüş. üçte birine düşmesi demek dayanıklılığın üç katına çıkması demektir. Sayalım bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani üçgen dokuza çıkmış. Demek ki üç katına çıkmış. Bu da oluyor arkadaşlar. Bakın altı birimden dörde inmiş. Yani üçte iki oranında azalmış. Bunun da üçte iki oranında artması lazım. Yani bir buçuk kat artması lazım. Üçgen dört buçuk olması gerekiyordu. Yani şöyle olması, şuraya kadar gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış verilmiş. Doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Duran bir topa K ve L ayakları ile eşit ve zıt yönlü kuvvetlerle şekildeki gibi vuruluyor. Top patlamadığına göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Top dengelenmiş kuvvetler etkisinde kalır ve hareket etmez. Evet arkadaşlar, iki taraftan bakın topa eşit ve zıt yönlü kuvvetler uygulanıyor. Bu taraftan da diyelim ki bir F kuvveti, bu taraftan da bir F kuvveti uyguluyor. Dolayısıyla top dengede kalacak, yani hareket etmeyecek. Dolayısıyla dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalır diyoruz ve hareket etmez. Yani birinci öncül doğru. K ve L ayaklarının uyguladığı kuvvetler etki tepki kuvvet çiftidir diyor. Arkadaşlar bunu daha önceki birkaç soruda yine vurgulamıştım. Benzer şeyler geçmişti. Etki tepki kuvvet çifti olabilmesi için bakın şu kuvvet çifti kelimesine dikkat. Bu uygulanan kuvvetlerin farklı cisimler üzerine uygulanması lazım. Mesela K ayağı da L ayağı da ikisi de topa uyguluyor. Dolayısıyla bunlar tamam, biri etki öbürünü tepki gibi düşünebiliriz ama kuvvet çifti denildiği zaman etki tepki kuvvet çifti durum biraz değişiyor. Nedir o? Bakın tam şu K ayağının topa değdiği noktada top da ayağa tepki gösteriyor. İşte bunun ikisi etki tepki kuvvet çiftidir arkadaşlar. L ayağı topa değdiğinde top da ayağa tepki gösteriyor bakın. İşte bu da ayrı bir etki tepki kuvvet çiftidir. Yani burada iki tane etki tepki kuvvet çifti var. Onun için bu ifade yanlış arkadaşlar. üçe bakıyoruz. Bu olayda kuvvetin şekil değiştirme etkisi gözlenmektedir. Elbette ki bakın top patlak olmadığı vurgulanmış. İki ayakta topa vurduğunda topu yamultmuşlar arkadaşlar. Topun elbette ki bir esneklik durumu var. Topu yamultmuşlar ve bu ayaklar çekildiğinde top tekrar eski haline geri dönecek. Bu da bize kuvvetin şekil değiştirme etkisinin olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Buna göre doğru cevap bir ve üç D seçeneğidir.
K ve L ideal sarmal yayları O noktasından birbirine eklendikten sonra uçlarından biraz geriliyor ve K yayından şekil birdeki gibi baş yukarı bir atma gönderiliyor. Bu atma O bağlantı noktasında iletilen ve yansıyan olarak iki atmaya dönüşüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Önce O noktasındaki iletilen ve yansıyan atmaya bakalım. Bir defa gelen atma nasılsa iletilen atma daima öyledir. Mesela baş yukarı gelmiş K yayından baş yukarı iletilmiş. Baş aşağı gelseydi baş aşağı iletilirdi. İster kalından gelsin ister inceden gelsin. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Daima iletilen gelen gibidir. Fakat yansıyan atmaya baktığımız zaman gelen gibi yansımış. Yani ters dönmeden yansımış. Ters dönmeden yansıdığına göre demek ki bu bağlantı noktası serbest uç gibi davranıyor arkadaşlar. Serbest uç gibi davranıyor. E şimdi bir atma, gelen bir atma serbest uçta nasıl yansıyordu? Ters dönmeden yansıyordu. Ha, demek ki serbest uç gibi davranması L yayının ince yay olduğunu, K yayının ise kalın yay olduğunu buradan anlıyoruz arkadaşlar. Eğer ters dönerek yansısaydı, O noktasından yansıyan atma ters dönseydi bu sefer de sabit uç gibi davranmış diyecektik ve L yayının daha kalın olduğunu, K yayının ise daha ince olduğunu söyleyecektik eğer ters dönseydi. Buna göre birinci öncül doğru arkadaşlar. İletilen atmanın hızı ve genişliği. Bakın kalın ve inceyi artık belirledikten sonra şunu diyebiliriz arkadaşlar. L ince, yani ince yaydaki bunlar aynı kuvvetle gerilmiş. Bunları geren kuvvetin aynı olması ince yaydaki atmanın hızının kalın yaydaki atmanın hızından büyük olduğunu söylüyor. Ayrıca hızlar arasındaki ilişki neyse bu atmaların genişlikleri arasındaki ilişki de aynıdır. Yani iletilen atma, ince yayda ilerleyen atmanın genişliği yansıyanınkinden ve geleninkinden daha büyüktür arkadaşlar. İkinci de doğru. Üçe bakıyoruz. Gelen ve yansıyan atmaların hızları eşit büyüklüktedir. Bakın bunlar aynı ortam olduğu için gelen K ortamında, yansıyan da K ortamında olduğu için hızlarının büyüklükleri aynı arkadaşlar. Ama genlik olayında yansıyan atmanın genliği bakın geleninkinden kesinlikle daha küçük. İletilenle gelen arasındaki ilişki karışık bir durum arkadaşlar. Tartışma var o hususta, ona değinmiyorum. üç de doğru, buna göre doğru cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda verilen durumlar için fiziksel anlamda iş yapılıyorsa ilgili kutucuğa tik işareti konulurken iş yapılmıyorsa kutu boş bırakılıyor ve nedeni açıklama kısmında belirtiliyor. Buna göre tablo doldurulurken yapılan hata aşağıdakilerden hangisi yapılarak düzeltilebilir? Birinciye bakıyoruz. Oturduğu yerden televizyon seyreden çocuk. Şimdi oturduğu yerden televizyon seyrediyorsa arkadaşlar kuvvet ve alınan yol nedir? Sıfırdır. Bir defa işin yapılabilmesi için bakın kuvvetle yer değiştirmenin çarpımı işti. Burada oturuyor, ne kuvvet var ne de işte yer değiştirme var. Dolayısıyla şu tik işareti bir defa yanlış arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Sırtında çanta taşıyan çocuk için tik işareti konulmalıdır demiş. Sırtında çantayla Bakın çanta taşıyan ve yatay yolda sabit hızla yürüyen öğrenci diyor. Şimdi şu çanta olsun arkadaşlar. Yatay yolda yürülüyorsa bakın yol bu tarafa doğru. Uygulanan kuvvet ise yani çantanın ağırlığını dengelemek için uygulanan kuvvet yukarı doğru, yani düşey doğrultuda. E aradaki açı doksan derece, kuvvet yola dik olduğu zaman iş yapılmadığını bileceksiniz arkadaşlar. Bu olmaz. Çocuk arabasını iten anne için kuvvet doğrultusunda kısmı kuvvete dik doğrultusunda diye düzeltilmeli. Hayır arkadaşlar, çocuk arabasını ittiği zaman bakın şu çocuk arabası olsun, ona F kuvveti uyguladığında aynı doğrultuda yol aldırıyor bakın. İş yapıyor yani onda bir problem yok ya. Televizyon seyreden çocuk için açıklama kısmı kuvvet ve kuvvete paralel alınan yol var diye düzeltilmeli. Hayır yok arkadaşlar, kuvvet de yok, yol da yok. E şıkkına bakıyoruz. Çocuk arabasını iten anne için tik işareti kaldırılmalı. Hayır arkadaşlar, tik işareti kaldırılmaz çünkü fiziksel anlamda iş yapıyor. Anne yola paralel kuvvet uyguluyor ve uyguladığı kuvvet doğrultusunda yol aldırıyor yani. Bu olmaz. Açıklama kısmına kuvvet ve alınan yol birbirine diktir yazılmalı. Hayır arkadaşlar. Şimdi burada bakın tekrar A şıkkına dönüyoruz. Televizyon seyreden çocuk için, televizyon seyreden çocuk iş yapmadığı için arkadaşlar sebebi de kuvvet ve alınan yolun olmaması. Onun için tik işareti kaldırılırsa düzeltilebilir diyor. Bakın hata, yapılan hata hangi durumda düzeltilebilir? İşte bu durumda düzeltilebilir. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir.